Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğal ortamda yetişmiş, dağdan topladığım yeşil eriklerden nasıl sirke yapacağımızı anlatacağım. Eriklerimiz zamanınızı almamak için eriklerimizi 5 dakika öncesinde bu şekilde her bir eriği 3-4 parçaya bölerek ayırdım. Çekirdeklerini de ayırdım. Sizler için nasıl yaptığımı göstermek adına bu şekilde çekirdeğe gelene kadarki kısımları bu şekilde kesiyorum. Evet. Şimdi elimizdeki kabımız 1 litrelik. Bu kadar erik onun için yeterli. Eriklerimizi kabımızın içerisine yerleştiriyoruz. Evet. Eriklerimiz. Daha sonra buraya üzerine, eriklerimizin üzerine gördüğünüz gibi kaya tuzu ekliyoruz. Kaya tuzunu ekliyoruz. Sonrasında yine üzerine gördüğünüz gibi, burada görüldüğü gibi şekerimiz, bir kaşık kaya tuzu, bir çay kaşığı kaya tuzu ve bir çay kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Sonrasında bir çay bardağı bulgur ekliyoruz. Daha sonra üzerine suyumuzu döküyoruz. Biraz fazla oldu. Suyundan döküyorum. Evet. Çünkü zamanla yukarıya doğru asitlenmeyle birlikte su çıkacak. O nedenle belli bir seviye, 3 parmak seviyesinde bir seviyeye kadar suyumuzu dolduruyoruz. Şimdi bütün bunları Sonrasında gördüğünüz gibi tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şeylerden bir tanesi, eriklerimizden yüzeyde kalan olursa onu oradan çıkartacağız. Çünkü normalde eriklerimizin dibe çökmesi gerekiyor. Bu eriğimizin içten bir çürüğün olabileceğini gösterir. Gördüğünüz gibi eriklerimizin tamamı dibe çöktü. Çünkü erik seçiminde tamamıyla sağlam eriklerle çalışmak için öncesinde kontrol yaptım. Ancak bu eriğimiz şurada görebileceğiniz gibi küçük bir çürümeye yüz tutan bölgesi var. O nedenle dibe çökmedi. Bunu saf dışı ediyoruz. Kavanozumuzun üzerine kağıt havlu kapatıp onu lastikle sabitliyoruz. Buradan karışımımız hava alacak ve sirke oluşumunda bu yararlı olacak. Her gün bir hafta boyunca kaşıkla karışımımızı karıştırıyoruz. Sonrasında hafta bir bunu yapıyoruz. Yaklaşık 2 ay sonra sirkemizin olduğunu göreceğiz. Peki yeşil erik sirkesi hangi tür rahatsızlıklarda kullanılır? Onunla ilgili genel tıp kabulü eklem bölgelerinde kireçlenmeye iyi geldiği, kemik erimesinde kalsiyum takviyesi yaptığı, bağırsak mikroplarını temizlediği bilinmektedir. 2 ay sonra sirkemizin geldiği durumu sizlerle paylaşacağım. Sirkemizin ilk görünümü bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.